Benim ülkemde bir laf vardır. Zalimin masasında oturan da zalimdir.
Halit Başkan, hangi dağda kurt öldü?
Dağlarda kurt mu kaldı? Hep sokaklarda. Demek burada yaşıyorsun ha?
Burada yaşıyoruz. Çiçeklere falan bakıyorum. Bahçeye. Orayı burayı temizliyorum. Ama işin doğrusunu soruyorsan ölmeyi bekliyorum.
Yıldırım Türkiye'ye gelmiş.
Hangi yıldırım?
Hangi yıldırım olacak?
Ne bileyim başkan. Bizim hayatımızda gök gürültüsü, şimşek, yıldırım çok.
Hangi yıldırım beni buraya getirebilir?
Ha, senin yıldırım. E o yıldırım buraya geldiyse başkan, hayırlı bir şey için gelmemiştir.
Mevzu basit. Kuklaları bitince kuklacıyı gönderdiler. Farklı masalarda farklı kararlar alınıyor. Ondan sonra Yıldırım Türkiye'ye geliyor.
Dediğim gibi başkan, o yıldırım buraya geldiyse davası için gelmiştir.
Neymiş ki davası?
İntikam.
Dünyada hiç kimse intikam almayı benden daha çok hak edemez Halit Başkan.
Ben tövbeliyim. Eğer bir gün bir yerde dersen ki bu devletin sana ihtiyacı var, o zaman işler değişir. Tövbeler bozulur.
Devlet ihtiyaç duymaz. Emir verir.
30 yıldır her saniyem seninle ilk karşılaşacağım günü düşünerek geçti. Gözlerin içine tekrar bakacağım o anı bekleyerek.
İnsan böyle daha büyük bir karşılaşma bekliyor.
Öyle bir karşılaşma zaten. Tekrar görüşeceğiz.